Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Süper bir Adventure bugün oynayacağız. Bütün bosslar vs ben. Hemen şöyle şu tabelayı bir kıralım. Kırdık o. Şimdi ilk boss Kaplumbağa Köyü boss'u. Bu arada bossları teker teker söyleyeyim. Kaplumbağa Köyü'ne şu an gidiyorum. Kaplumbağa Köyü'nde şeyi yeneceğim. Kaplumbağa golemini. Kar Vadisi'nde bana göre iki boss var. O büyük rengeyi ve koca ayak, ikisini yeneceğim. Şu var bir de. Neydi onun adı ya? Ha. Çöldeki çöl tilkisi, koruyucu, piramit koruyucusu. Son olarak iki tane daha kaldı. Kovandaki kraliçe, İlçe Ara ve Colonel. Bear'ın erkek kardeşi, yani ana karakteri. Umursamıyorum. Sokarlar beni ha. Bir canla girdim, ondan dolayı biraz da tedirginim. Vuci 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 vuci. Devam. Onun vuruşunu dodge'ladım. Dodge'ledim. Ben senden kaçayım. Oradasın. Bam. Bitti. Vıdı vıdı. Ay kurtarıp gideceğim bu arada. Şurada. Aa! Hemen Ayı köyüne geri dönelim. Bu arada ben kazanmış olabilirim altın ayısını. Yok, kazanmamışım. Neyse, devam ki. Sıra Kar Vadisi'ne gidiyoruz. Orada bana göre iki boss var. Büyük rengeyi ve koca ayak. İlk başta rengeyi'nin oraya gideceğim. Büyük.
Burada. Let's go. Bismillah. İlk sene ben bir vuram. Merhaba, merhaba, merhaba. Aa! Bak üstte tuzak kurmuş. Buradasın, görüyorum. Seni. Süper güçlü saldırı. Bu geliyor. Lan hanginiz geliyorsunuz? Şaşırdım. Buradaki küçük canavarları da bu arada yok edeceğim. Tamam, şimdi koca ayağın oraya gidiyor. Lan yanlış tarafa geldik. Burası orası. Hobalak geldik. Koca ayak. <laughs> Bana göre bu boss oyundaki en kolay boss. Yenmesi çok kolay. Oyalıyor desek yanlış olmaz. Tek tek zorlayıcı bir saldırısı var, o da kar topu. Ondan da zaten iki harekette kaçabiliyor. Bak yine kaçırdı. Kontrol kolları çalışmıyor. Hadi let's go, let's go. Bayıl bayıl bayıl.
Yoruldum. Çok saldırı yaptı. Hallettik. Burada final boss'u var. Dudi dudi du. Tamam, devam. Sırada çöle gidip tilkiyle savaşacağız. Bam. Let's go. Harita bulmalıyız falan diyor da ben haritayı biliyorum. Bu arada ayrıca gittiğim yerlere not edin, belki bir gün işinize yarar. O yüzden yavaş yürüyeceğim. Belki bir gün işinize yarar. Buradan. Buradan. Aşağı, buradan. Buraya. Selam. Merhaba. Süper bir Adventure bosslarının arasında bence zorlu bir yönü var. Hadi hadi. Tuş geri dön. Tuş geri dön. Geç kaldık. Ödümü kopardı. Ah.
Buraya gelsin. Gel koruyucu koru koru gel. Koruyucu koru koru gel. Koruyucu. Hadi hadi. Hadi tuş geri dön. Geri gel. Geri dön. Ya senden bir kurtulabilir miyiz? Ya <laughs> sana öleceğim ben. Ne de zorladı ya. Yaratık. Buradan ben kaçan zi. Let go. Let go. Hop hop. Sırada gideceğimiz tek bir durak kaldı. Aa dur, şeyi unuttum. Arkadaşlar deneme kodu numara 1000 işte öyle bir şeydi. Koca evin boss'unu unuttum. O yüzden koca eve gidiyoruz. Bura. Let's go. Lan her taraftan geliyorlar. Hı. Bu taktiği yapmayı seviyorum. <laughs> Bakın onu da kandırdım. Hop. Buradan bir hop dik daha. Bu tahtadan ilerle. Tuzağa düşürüyor. Az kalsın tahtalı köyü boyuluyordum. Hadi ora. Ben oraya kaçan zi.
Geldi. Deneme konu no 1706. Vıdı vıdı vıdı. Ya ezdi beni. Buraya doğru geliyor eli. Ya ezdi. Hadi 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 hadi. Let's go, let's go. Lan buraya mı vuruyor elini? Hadi hadi. Let's go, let's go, let's go. Lütfen. Aa, çekme. O lanet olası kafanı çekme. Hayır. Hayır. Mecburi yeniden deneyeceğiz. Mecburi yeniden. Nereydi? Ara sıra kafam iyicene karışıyor. Ha, bura. Let's go. Orada. Hop. Uy, büyüyünce boksçu mu olsam? Buraya atlamış. Tuzağa düşürdüm onu. Ha! Ah! Burada atlayacağım. Al sana. Oh!
Burada mıydın? Yoruldum. Kesin kaçtı. Evet var. Teker teker parçaladım. Her tarafta olması da bir tedirgin ediyor. Hop. Artık tuzağa düşüreceğim. Neden? Eğlenceli. Tamam. Let go. Ben oraya kaçan zi. Şurada varanzi, senanzi, ben bıktınanzi, sizden anzi, zi ben buraya giranzi, zi siz burada kalanzi. Geldi. Vıdı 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 diye konuşmayı bırak da hadi başlayalım. Let's go. Oh. Elinden kaçtım. Ya o kuyruğu çarptı. Kötü kuyruk. İnşallah basarlar kafana. Lan. Kuyruğunun adı artık kötü kuyruk. Ezdi. Ezdi, çiğnedi. Ezip çiğnedi desek yalan olmaz. Gerçekten ezip çiğniyor. Ya! Ya. Ara sıra da şu eline çarpıyorum ya. Ondan da nefret ediyorum. Bu ikinci miydi, üçüncü müydü? Kaçıncı vuruşum? Bilmiyorum. Ama bıktım. Oh, en azından kuyruk. Ben şunu bir alayım. Yine kuyruk. Şu ana kadar gördüğüm en zor bosslardan. Ya yine mel, yine mel, yine mel. Aç şu kafanı, bak bir şey söyleyeceğim. Çok önemli. Bak.
En önemli bak. Duyduğun zaman diyeceksin ki vay canına. Bak gel. Bak gel, sana çok önemli bir şey diyeceğim. Hadi gel gel. Heh. Geldi. Git. Dıbı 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 konuşmayı kesin. Buradan şimdi tüyüp gitmek istiyor. Canları da alayım. Şurada dönmek istemiyor.
Hayata.